Şöyle saçma bir ses geliyor. Böyle bir ses geliyor. Hayatın içinden, her telden, T V'den herkese selamlar. Arkadaşlar bugün okulumdaki Kyocera marka Fatih projesinin verdiği Kyocera marka yazıcımız bozuldu. Fotokopi makinemiz bozuldu. Ee, bozulma sebebi kağıt sıkıştırması. Kağıt sıkıştırmasının bir sürü sebebi olabilir. Önce şu güç düğmesini arkadaşlar kapatalım. Ne olur ne olmaz elektrik bizi çekmesin. Şuradan fişimizi ayırıyoruz. Yavaşça soketine zarar vermeden. Burada da veri kablomuz, U S B kablomuz, bilgisayara bağladığımız ikisini ayırıyoruz. Kağıt sıkıştırmalarının sebebi genellikle şuraya sıkıştırmasıdır arkadaşlar. Şu ön taraftan sıkıştırma yapıyor. Bu bir. Hemen catabasını çıkarayım. Detaylı bir şekilde gösteriyorum. Şurada arkadaşlar hiç göremeyeceğiniz bir yerde şurada hafif bir kırıntı bile kalırsa iki tarafa yazdırma seçeneği iptal oluyor. Şurada da kağıt sıkıştırması oluyor. Burada da yukarı çekerken, catabasından yukarı çekerken şuraları basmıyor olabilir ve yavaş bastığında da ne oluyor arkadaşlar? Şurada kağıdı sıkıştırıyor. Bu bir. İkincisi, kağıt sıkıştırması şu arka tarafta gerçekleşiyor. Hemen şunu da hafifçe yukarı kaldırıp kendinize doğru çektiğinizde şu şekil açılıyor. Arkadaşlar şurada, şurada takılı kalabiliyor. Kağıt buraya sıkıştırıyor. Şurada sıkışık bir şekilde kalabiliyor. Burada ise rahatlıkla çözebilirsin ama yüksek voltaj var ve sıcaklığı çok yüksek. O yüzden fişi kesinlikle çekmeyi unutmuyorsunuz. Sonra şurada, şu yukarıda, şu yukarıda kağıt sıkıştırması bizimki tam orada. Şimdi orayı çıkarıp, e, sizlere göstereceğim. Mor bir kağıdımız var. Burada bu taraftan gözükmüyor. E, mor bir kağıdı sıkıştırdı renkli kağıtlardan. Onu size göstereceğim. İşte kağıt sıkıştırmaları orası. Burası, bir de ön tarafta kağıt sıkıştırması oluyor. Bunu da hafif yukarı kaldırıp bastırınca tekrar yerine giriyor. Şu şekil iki taraftan açıyorsunuz. Evet. Tonerimiz burada. Tonerin altına da sıkışmış olabilir. Şu şekil tonerimizi de çıkaracağız.
Hafifçe yukarı kaldırıp çıkarıyoruz. Bakın şu makaraların, beyaz makaranın olduğu yerde de sıkıştırma olabiliyor. Bizimki onun da arkasında. Onun için ne yapacağız? Hemen yavaşça bırakalım. Şuradan atık çöp, atık toner kutusunu çıkarıp şurada hafif ufak bir pimi var. Bu pimi çıkarıp bunu içeri doğru bastırıyorsunuz ve parmağınızla çekiyorsunuz. Böylece buraya ulaşıyorsunuz. Bizimki buranın altında. Birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Videonun uzun olmaması için şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sıkışmış durumda. Şimdi bunu hafifçe elimizle çevirip bir taraftan da kağıdı yırtmadan çıkarmaya çalışıyoruz. Şu şekil. Bakın buraya dolanmış kağıt nasıl girmişse, ne biçim sıkışmışsa artık makinenin sesini videonun başında size dinlettireceğim ya da videonun sonunda. Berbat bir şekildeydi. Gördüğünüz gibi şu camı kırarsınız. Evet, o makinemizden gelen gürültünün sebebi buymuş. Makinenin tekrar toplanmasını birazdan size göstereceğim. Heh. Durdurdun. Evet arkadaşlar, şu şekilde temizliğini de yaptık güzelce. Silimini gerçekleştirdik. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Pardon, şu şekildeydi. Sonrasında şöyle latif yakından çekelim. Şöyle bir kilit mekanizması var. Şunun şöyle basıp çıkmaması için bakın çıkıyor. Şunu yerleştiriyoruz. Evet. Sonra çöp kovasını, yani atık toner kutusunu yerleştiriyoruz. Evet, şu şekil kapatıyoruz. Bu bizim arka üniteydi. İşte şuradan çıkaramıyorduk. Şu şekilde yukarı doğru kaldırıp arka ünitemizi de kapatıyoruz. Şimdi geldik ön kısma. Toner merkezimizin olduğu ve toner kutumuzun olduğu yeri de şöyle. Acele etmeyin burada. Çünkü rahatça yerine yerleşmesi lazım.
Evet, şu şekil acele etmeden yerine oturtuyoruz ve hafiften yukarıdan bastırıyoruz. Bastırdığımızda zaten cırt sesi geldi, yerine oturdu. Şu şekil iki parma baş parmağımızla bastırıp ön konsolu da kapatıyoruz ve C tabasını, yani kağıtlarımızın, A dört kağıtların olduğu tabayı da şu şekil yerleştiriyoruz. Fişimizi takalım. Fiş arka tarafta. Hemen, evet, şu şekil bilgisayar bağlantımızı yapıyoruz sonrasında. O da bu taraftan. Evet. Bakalım uyarı verecek mi? Evet, kopyalamaya hazır. Bu şekilde orijinal toner yüklü. Bu şekilde Kyocera marka makinemizi tamir etmiş olduk arkadaşlar. Tekrardan göstereyim kağıtları. Şu şekil ünitede sıkışıp kalabiliyor. Nasıl açılıp kapandığını gösterdim size. İnşallah sizin başınıza gelmez ama geldiğinde bu şekil yapıp çözeceksiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.